Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Delta Force'un dördüncü bölümünü çekiyoruz. <laughs> Geçen videonun başında da üçüncü bölümde dördüncü bölümde bir şey. Abi çok video çektik de çıkmadı maalesef video. Yani iyi oynadık ee, ama video çok kısaydı. Ondan dolayı video çıkmadı. Bugün dördüncü bölümünü çekiyoruz. Bugün tek başımayım. Biz tek başımıza da bir makineyiz zaten. O yüzden bakalım bugün nelerle karşılaşacağız. Hmm. Silahı değiştirelim. Bu silah abi. Yaşar abi bu silah hile diyor amına koyayım. E neymiş? Çok fazla, hatta hiç sekmiyormuş silah. Çok seri sıkıyor diyor. Silahını değiştir diyor. <laughs> Vallahi silahta bir şey yok. Şimdi silahların hepsini tek tek özelleştirebiliyorsunuz. Namlularını, kabzasını, dipçiğini, her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Ben de silah öyle bir şey yaptım ki silah tepmiyor anasını satayım yani, tepmiyor.
Düşmanı etkisiz hale getirip tüm sektörleri ele geçirin.
Dikkat! Düşman füzesi geliyor. Füze...
Baksana abi. kırk metreden bir tane yedi herhalde. Bir tane mi iki tane mi ne yedi? Silah biraz ağır ama iyi sıkıyor. O da öldü. Bir de göbeklerine sıkıyorum ha yani. Kafaya sıksam herhalde tek yiyecek. Hayır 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 abi hayır hayır. Yavşak ya, beni mi öldüreceksin? Hayır. Mermim çok az. Mermim çok az.
Sis engeli hazır.
Var mı gelen? Var mı gelen? Bunlar da benim burada olduğumu bilmiyorlar galiba. Ne attı oğlum bunlar öyle? Abi. Öyle artık mermi lazım, mermi lazım, mermi lazım. Mermi lazımdı abi. Çıkmak zorundaydım.
Bu daha başlangıç.
Yavşak ya.
Zorlamaya devam edin.
O da öldü abi. Bak bu silah bir tık ağır ama gerçekten hasarı çok iyi bu silahın ya. Bas abi bas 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 bas. Bas abi bas abi. O da öldü abi. Bugün P T R ile oynuyoruz ya. P T R sardı baya. Öldü abi. Onu darladım orada, darlamak zorundaydım. Piçiyi sıkıyor. Görün abi böyle böyle. Biz de böyle biz de böyle. Bas abi. Hayır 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 hayır. Abi ya neredeydi? Herif yukarıda bizi bekliyor amına koyayım. Pusu atmış. Al öldün. Sen de öldün. Ya skill boşa gitti ya. Hayır. Bas abi gir buradan. Kim ne sıkıyor oğlum burada?
Müttefik askerler C hedefine saldırıya geçiyor.
Çok kötü sprey attı farkındayım. Bir tanesi değmedi amına koyayım. O da öldü abi.
Şey attı mı, ne yaptı amına koyayım? Abi iki taraftan geldiler ya. Neyse. Benim P T R ile abi.
Müttefik askerler C hedefini etkisiz hale getiriyor.
Girin abi.
Saldırımız şimdi başladı. Düşman hatlarını yarıp geçin.
Abi herif daha demin buradaydı. Nereye kayboldu? Hayır. Öldü. Abi nasıl öldüm ya? Ananı avradını ya. Canın dolsun öyle gelin.
Müttefik askerler C hedefine saldırıya geçiyor.
Direği havaya uçurdum. Hayır, hayır, hayır. Allah'tan onun da mermisi bitti. Abi ben daha ne yapayım ya? Şarjör lazım. Artık burayı almalıyız. Öl ulan artık. Al abi.
Savunmalarını yavaş yavaş, parça parça çökertin.
Müttefik askerler D iki hedefini etkisiz hale getiriyor.
Ben D ikideyim abi. Gelen var mı?
Stratejik sinyal konuşlandırılmaya hazır.
Birliklerimizin yüzde sekseni sağlam. İlerlemeye devam edin.
Bu öldü abi. Hayır. Bu öldü. Sokmuyoruz abi hiçbirini buraya. Mesafe uzak. Dal abi.
Bu onların son savunma hattı.
Onu da almazsak abi hiçbir şey yapamayız. Mermim çok az.
Hadi iki, hadi geç bize, geç bize, geç bize. Oğlum gelen yok. Bunlar hep oradan geliyor ha. Oo.
Bu onların son savunma hattı.
Oo.
Topçu ateşi hazır.
Müttefik askerler E bir hedefine saldırıya geçiyor. İki hedefi güvende. E iki hedefi saldırı altında. Zafer çok yakın. Daha fazla dayanamazlar. Güdümlü füzeler ateşlendi.
Ya bak arkadan gelip beni öldürecek. Akla bak. Zihniyete bak. Sanki biz de bu oyuna daha dün başladık.
Zafer çok yakın. Daha fazla dayanamazlar. Zafer çok yakın. Daha fazla dayanamazlar.
Boşalt bu bombayı. Neredeler abi?
Bu fındık lahmacun ne yapıyor?
Müttefik askerlerin yüzde ellisi kaldı. Hızlanmamız gerekiyor. E bir hedefi güvende. Zafer çok yakın. Daha fazla dayanamazlar. Bu onların son savunma hattı.
Neredeler?
Triple blaster charges up!
Patladı. O da patladı.
Güdümlü füze hazır.
Çok iyi be. Hadi. Bitti abi. Oyun bitti. Bomba geliyor, bomba.
Güdümlü füze hazır.
E iki hedefi bizim.
Request missile strike on coordinates, over!
Güdümlü füzeler ateşlendi.
Hadi geliyor.
Really close one! Tango down!
Sis engeli hazır.
Hadi be. Çok iyi. Hadi abi E ikiyi aldılar bu sefer de ya.
E bir hedefi bizim.
Ananı avradını ya. Ananı be.
Exoskeleton activated!
Düşman E iki hedefine saldırıyor. Zafer çok yakın. Daha fazla dayanamazlar.
Stratejik sinyal konuşlandırılmaya hazır.
Reload yap.
Asker gücü yüzde yirmi beş. Tetikte olun. Harika bir galibiyet.
Yes be!
Operasyon.
otuz dokuz hasar. yüz yirmi dört kill, on bir defa ölmüş. Odur abi. Ve evet arkadaşlar, bugün videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.